Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet. Çok öğretici ve güzel bir video ile sizlerle beraberim arkadaşlar. Evet, bildiğiniz gibi gemi yapma oyununda sadece gemi değil, birden fazla şeyler yapabiliyoruz. Mesela şu gördüğünüz mükemmel robot gibi. Evet, burada gördüğünüz gibi çok güzel bir robot var ve bu tür şeyleri artık sizler de yapabileceksiniz. Çünkü artık ders başlatıyorum ve bu tür şeylerin nasıl yapıldığı hakkında sizlere ders vermeye karar verdim ve böylece artık siz de böyle güzel yapılar yapabileceksiniz arkadaşlar. Her şeyden önce bu tür yapıları bana yapmayı öğreten, en azından nasıl yapıldığını gösteren Leon isimli Hindistanlı kardeşime buradan çok teşekkür ederim. Kendisi ve arkadaşları sayesinde bu tür yapıları yapmayı ben de öğrendim ve şimdi sizlere bildiğim şeyleri aktaracağım arkadaşlar. Evet, şimdi gördüğünüz gibi burada gayet güzel bir robot var ve bunu direkt tabii ki de yapamayacaksınız arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Mesela burada da mükemmel bir robot var gördüğünüz gibi. Baya detaylı detaylı çok güzel robotlar var. Şu an gördüğünüz şeyler sizi şaşırtıyor olabilir. Vay, bunlar ne böyle falan diyebilirsiniz. Bunlar gayet normal şeyler arkadaşlar. Bunlar yani bir oyunda istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. Ben bu yüzden Adopt Me veya herhangi bir RP oyunu oynamıyorum arkadaşlar. O yüzden yani gemi yapma oyununda istediğiniz her şeyi üretebildiğiniz için bu tür yaratıcı oyunları seviyorum. Artık sizler de birazdan göstereceğim taktiklerle istediğiniz her şeyi yapabileceksiniz. Ve evet arkadaşlar, asla unutmadan tabii ki de bu videoda altın vereceğime söz vermiştim arkadaşlar. Altın vermeden önce şanslı kişiye buradan gördüğünüz gibi arkadaşlar baya böyle minik tanklardan başlayacaksınız arkadaşlar. Böyle önce küçük şeylerden başlayacaksınız. Bakın burada çok güzel bir tank var mesela. Hop şöyle bir oturalım. Hop, binemiyorum. Aa dostum, binemiyorum buna. Bu biraz sıkıntılı galiba. Ben buna nasıl bineceğim? Ha evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunu istediğim gibi sürebiliyorum ve gerçekten çok iyi duruyor. Baksanız arkadaşlar, hop böyle gördüğünüz gibi istediğim gibi dönebiliyorum arkadaşlar. Kontroller zaten sol altta yazıyor. Evet, gördüğünüz gibi A ve D'yi aynı anda basınca ileriye gidiyor ve gerçekten çok güzel. Bu tür şeyleri kontrolüyle beraber ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Z ve C yapalım, şöyle geriye çıkalım. Aynen gördüğünüz gibi F'ye bastığınız zaman da güzelce istediğiniz yere ateş edebiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel şeyler, bu tür mekanikli şeyler yapabiliyorsunuz. Neyse up, tamam dur şöyle durduralım. Evet, şimdi en son hatırlarsanız şanslı bir takipçime hediyesini verecektim. Şimdi YouTube yorumlarımdan bir takipçimi seçtim. Umarım mutlu olur. Hemen kendisine 1050 altını veriyorum. Umarım mutlu olur. Evet, 21 Gamer Yusuf isimli takipçime hemen kendisine hediyesini veriyorum. Umarım mutlu olmuştur. Evet, şu anda kendisine altın verdim. Bu aralar çekilişleri biraz azaltmayı düşünüyorum. Gerçekten üzgünüm çünkü Robux'um bitiyor ve benim de maddi imkanlarım biraz sıkıntılı arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet, şimdi isterseniz şimdi sizlerle beraber başka bir takıma geçelim ve nasıl yapılardan başlayacağınızı, neler yapmanız gerektiğini göstereyim. Şöyle asker yeşili olan yeşil takıma bir geçelim arkadaşlar. Evet, yeşil takımda birisi yok değil mi? Bir kontrol edelim. Ha tamam, kimseye rahatsızlık vermek istemem arkadaşlar. Evet, şimdi Leon'u da alacağım. Kendisi sevgili bir kardeşim benim. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi öncelikle bir yapıyı yapmaya başlamadan önce öğrenmeniz gereken en büyük şey bir bloğa kontrol vermek. Yani bir bloğu kontrol etmek arkadaşlar. Bir bloğun yani nasıl diyeyim, elinize alabilmek. Elinize alabilmekten kastım ona istediğiniz şekli verebilmek. Ona istediğiniz şekli, istediğiniz düzeni verebilmek arkadaşlar. Yani ben bu nasıl diyeyim, bloğun yuvarlak olmasını istiyorum dediğiniz zaman o bloğu yuvarlak yapabileceksiniz. Mesela bir gitar mı yapıyorsunuz? Bu şekilde kare bir gitar yapmak yerine yuvarlak bir gitar, bakın gördüğünüz gibi böyle o oval bir şekil vermeniz gerekebilecek arkadaşlar. Şimdi her şeyden önce tabii ki de kolay şeylerden başlayacağız. Hemen şöyle hemen loadlayalım arkadaşlar build derslerini. Evet, hadi bakalım. Evet, şimdi bunları ben daha önceden kendim öğrendim. Oo, oyunum çok fena dondu şu an. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar burada benim daha önceden yapmış olduğum şeyler var. Ben ilk olarak neyden başladım biliyor musunuz? Ben ilk olarak buradaki gördüğünüz koltuktan başladım arkadaşlar. Her şey bununla başladı. Benim bütün build'ım bununla başladı arkadaşlar. Buraya gördüğünüz gibi bir tane koltuk yaptım. Bunların nasıl yapıldığını göstereceğim. Bu birinci adım arkadaşlar. Her şeyden önce bu koltuğu yapmanız gerekiyor ve her şeyden önce tabii ki de 1 metreye sahip olmanız gerekiyor. Yoksa istediğiniz şekli ve biçimi maalesef veremiyorsunuz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi işte kumandalı bir televizyon var. Bunları bir önceki videomda göstermiştim, 23 Nisan özel videomda. Ve evet, burada gördüğünüz gibi bir tane çeşme var arkadaşlar. Bu tür şeyleri sizler de yapabileceksiniz. Bakın mesela şurada bir hata var, bak görüyor musunuz? Benim hatam, bak ben bile hata yapıyorum arkadaşlar. Bakın şurada fark ederseniz bir tane blok hatası olmuş böyle. Şurada minik bir çıkıntı var. Evet, bu tür şeyleri detayına kadar ineceğiz arkadaşlar ve isterseniz yapımına başlayalım. Aa, ne yapıyorsunuz lan burada? Ne yapıyoruz burada? <laughs> Takla atıyorlar. <laughs> Ne yapıyorsunuz? <laughs> Dersimi sabote etmeyin. Ben burada takipçilerime bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Yapmayın. <laughs> Evet arkadaşlar, isterseniz vakit kaybetmeden ilk build'ımızın nasıl yapıldığına geçelim de. Abi o ne? Oradan bir robot yükseliyor. Neyse, evet, şimdi hızlı bir şekilde başlayalım. Öncelikle elimize plastik bloğu alıyoruz. Artık hangi bloktan yapmak istiyorsanız arkadaşlar. Evet, şöyle. Bu arada ben şu sevimli arkadaşlarıma bir söyleyeyim, bana müsaade etsinler, yoksa sizlere nasıl yapıldığını gösteremeyeceğim. Şöyle kendilerinden bir rica edeceğim çekilmelerini, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kendilerinden çekilmelerini rica ettim. Şimdi isterseniz hızlı bir şekilde nasıl yapıldığına başlayalım. Evet, öncelikle ilk hedefimiz böyle bir koltuk yapmak. Bunu yaparak başlayacaksınız her şeyden önce. Evet, öncelikle elinize hangi bloktan yapmak istiyorsanız o bloğu alın. Ben plastik blok kullanmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü hafif ve yani ne bileyim plastik bloğu boyaması daha zevkli arkadaşlar. Evet, şöyle bunun karşısına bir tane koyuyorum arkadaşlar. Şimdi her şeyden önce detaylarını inceleyelim. Bir dakika, bu biraz hatalı olmuş farkındaysanız. Neyse, çok da sıkıntılı değil. Abi robotlar savaşıyor ya. Gözümün önünde robotlar savaşıyor. Neyse. Tamam, dersimize biraz konsantre olalım. Dışarıdaki şeylerle ilgilenmeyelim. Bakın her şeyden önce bakın bunun altında gördüğünüz gibi bir tabaka var. Hemen bunu ayarlayalım arkadaşlar. Şöyle kısalım. Metrenizin ayarını sıfır yapıyorsunuz. Her şeyden önce metrenizin ayarını sıfır yapıyorsunuz ki istediğiniz şekle bürünebilsin arkadaşlar. Evet, şu şekilde metremin ayarını sıfır yaptım ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bunu şu şekilde büyütüyorum arkadaşlar. Bunun tabanı ne kadar?
Yani evet, gördüğünüz gibi böyle bir şekli var. Şuradan bakıyorum. Yani şöyle olsa yeterli olur. İstediğiniz gibi benzetebilirsiniz arkadaşlar. Bakayım boyutu ne kadar. Çok da büyük değil. Biraz daha küçültelim şöyle. Aynen böyle bir tabanı var arkadaşlar bunun. Evet, şuradan bakacak olursak aynen güzel. Daha sonra bunu boyamayın. Sakın boyamayın. Boyamalar en sona. Tamam mı? En sona boyayacağız. Her şeyi en sona boyayacağız. O yüzden uğraşmayın şimdi boyamalarla. Daha sonra gelelim ana oturma noktasına, yani şu bölgeye. Hemen orayı da yerleştirelim. Bakın şu şekilde. Buradan tekrardan rastgele bir yere koyun bloğu, tamam mı? Ne de olsa metrenizin ayarı zaten sıfırda. İstediğiniz gibi buna şekil verebileceksiniz arkadaşlar. Yani şuradan şöyle biraz çeksek olacak. Aynen şöyle arkaya doğru bunu biraz çekelim arkadaşlar. Şöyle biraz şöyle çekelim. Bunu biraz yukarıdan aşağıya doğru inceltelim. Çok güzel, tamamdır. Evet, bunu daha sonra şu şekilde şuraya doğru çekiyoruz arkadaşlar ki aynen bunu gerçek hayattaki bir koltuğa benzetebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu ilk oturma noktamız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda bloğu hiç bükmedim veya yamultmadım. Buraya kadar her şeyi düz yerleştire yerleştire yaptım. Gayet basit şekilde yaptım. Bunu ilk olarak yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu birinci adımımız. Daha sonra gelelim neresini yapalım? Sırtımızın yaslanacağı yere yapalım. Şimdi sırtımızın yaslanacağı yer nasıl? Dik mi duruyor sandalye? Sandalye asla dik durmaz. Bakın gördüğünüz gibi sandalye biraz yana doğru eğik durması gerekiyor. O yüzden buna eğimi vermeniz gerekiyor. Peki buna eğimi nasıl vereceksiniz? Buradan geliyorsunuz ve buradan rotate'i 15 en idealidir. 15 yapın arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi burada hafif eğimli oldu ama ben bu kadar eğimli olmasını istemiyorum. Bu çok fazla eğimli. 15 bile bana fazla geldi. Ben buradan rotate'i 5 yapıyorum. Bayağı 5 yapıyorum. Evet. T'ye basıyorum ve bunu şöyle, evet, bu kadar böyle bir tık daha yapsam aynen. Gördüğünüz gibi bu kadar eğimli olsa bana yeter arkadaşlar. Çok da eğimli yapmak istemiyorum. Daha sonra bunu tekrardan şöyle inceltiyorum. Sırt kısmının kalınlığı ne kadar olsun istiyorsanız o kadar kalınlaştırın veya inceltin. Bu size kalmış. Ben şuradan bakayım nasıl yapmışım. Yani böyle olsa iyi olur. Bu arada yapacağınız yapıyı daha önce bir yerden bakarsanız daha iyi olur. Mesela ben buradaki masayı kendi masama bakarak yaptım arkadaşlar. Bu benim masam. Koltuğu yapmaya kaldığımız yerden tam gaz devam edelim arkadaşlar. Bu video biraz uzun olabilir ama öğretici bir video. Sonuç olarak sizlere dil döküyorum bir öğretmen gibi ve bu beni mutlu ediyor arkadaşlar. Güzel. Bunu bu şekilde koyalım, tamam mı? Evet, gördüğünüz gibi şurası açık kaldı. Gördüğünüz gibi orada bir açıklık var. Bunu o yüzden koltuğa saplıyorum. Şu şekilde ve şuradan biraz daha kapatırsak şöyle 0 0, aynen güzel. Bunu daha sonra şöyle her yere eşitliyorum arkadaşlar. Bunu şöyle yukarıya doğru çıkartıyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet güzel, gayet başarılı. Şimdi gelelim şu ön kısmı arkadaşlar. Bu ön kısmı nasıl yapacağız? Evet, şimdi tekrardan bloğu elime alıyorum. Buradan rotate'i ne yapsam daha iyi olur? 15 yapsak daha iyi olur arkadaşlar. Buraya şöyle koltuk eğimi vereceğiz. Koltuklar hiçbir zaman böyle değildir. Koltuklar böyledir arkadaşlar, bildiğiniz gibi bu bitiş kısımları. Yani hoş dururlar. Evet, daha sonra çünkü oraya bacaklarımızı atıyoruz ya. Dik olursa bacaklarımıza zarar verir arkadaşlar. Böyle olması daha iyi. Şimdi Ne yapalım? Hemen şöyle ayarını verelim. Eğimini verelim arkadaşlar. Nasıl bir eğim yapmak istiyoruz? Şöyle hop, böyle çok şey oldu. Şöyle bir eğim olsa yeterli olur. Hani bakın şuraya bakarak yapıyorum ben. Bu bloğu şuradaki çizgiye bakarak yapıyorum arkadaşlar. Burayı zihnimden önceden düşünüp hesaplıyorum. Bakın hop. Ne yapacağım ben bunu şimdi? Ya gördünüz mü? Bakın hop, bunu buraya ayarlayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın bu kadar basit, görüyor musunuz? Bak hop, bunu şöyle aşağıya doğru indiriyorum arkadaşlar. Bak gördün mü? Gerçekten çok iyi değil mi? Hop, bunu bu şekilde indiriyorum ve buraya 0 gelecek şekilde ayarlıyorum. Bakın hop. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu kadar basit. Evet, bu birinci adımımız arkadaşlar. Bu daha birinci adımımız. Daha çok şeyler göreceksiniz. Daha çok zor şeyler var ama bu her şey böyle başlıyor arkadaşlar. Hop, oha bu ne lan? Uzay gemisi bastı. Neyse dur. Şunu iyice bir ayarlayalım arkadaşlar. Çok da mükemmel olması gerekiyor çünkü bu bizim ilk yapımız. Hop, şöyle buraları tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Eğer isterseniz hop şöyle buraları tamamlayalım ve evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı şu an koltuğumuz eğim şeklini yavaş yavaş kazanmaya başladı. Hop, şu alttaki parça çok uzun olmuş. Ben o yüzden alttaki parçayı biraz kısmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle hop, alttaki parçayı biraz kısalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Daha sonra tekrardan plastik bloğu alıyorum. Şimdi tekrardan buradan Match Rotation'ı açıyorum. Bakın gördünüz mü? Eski eğimini geri kazandı. Bunu biraz daha eğiyorum şimdi. Hop dur, şöyle yapalım. Aa, olmuyor, bir dakika, yanlış yaptık. Dur. Bunu şöyle biraz daha eğim vereceğim şimdi arkadaşlar. Çünkü böyle çok fazla şey oldu. Hop bir dakika, böyle yapsam daha iyi olur. Samet Pro Builder diyor. Çok çok teşekkür ederim. Evet. Bunu daha sonra bu şekilde koydum. Biraz daha eğimli koydum arkadaşlar bu sefer. Fark ettiyseniz bakın. Burası daha eğik. Gördünüz mü? Burası böyle eğilmiş. Burası böyle eğilmiş. Daha eğik burası. Hemen alıyorum ve bunu bu şekilde buraya koyuyorum. Umarım fazla karışık gelmemiştir size. Mümkün olduğunca yani anlatmaya çalışıyorum. Umarım sizlere faydası dokunur arkadaşlar. Eğer bu video güzel izlenirse derslerin birinci bölümü, ikinci bölümü şeklinde YouTube kanalıma atacağım arkadaşlar. Hop şu şekilde, hop tamam, çok güzel ve evet şöyle şu alttakini kısalım biraz, hadi bakalım. Güzel, evet gördüğünüz gibi böyle bir şekil oldu. Şimdi ise son bitiş noktasını ayarlayacağım. Yani aşağıya doğru indiği kısmı, yani şurayı arkadaşlar. O yüzden bundan sonra bloğu direkt şlaks diye koysam da olur arkadaşlar. Çok da bir şeye gerek kalmadı. Hop şlaks koydum bloğu, bak. Hop çok güzel, gördün mü? Bunu böyle direkt buraya eşitliyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet, yapımı gerçekten bu kadar basit. <laughs> Sizlere zor görünmemiştir umarım fazla. Gördüğünüz gibi bunu da rahat bir şekilde yaptım. Evet, gördüğünüz gibi koltuğu başarılı bir şekilde yaptım. Şimdi bunu daha sonra isterseniz tabii ki de boyayabilirsiniz. Hemen boyayalım. Eski, yani bununla aynı olacak mı bakalım. Doğru yapmış mıyız? Altı ne renk? Altı siyah. Siyah olmasın. Genelde siyah olmaz çünkü koltuğun altları kahverengi gibi olur. Daha sonra ne renkmiş? Siyahmış. Siyah olmasın. Biz bu sefer ne renk yapalım bunu? Koltuğumuz ne renk olsun? Kırmızı olsun. Bir değişiklik olsun. Evet, gördüğünüz gibi kırmızıya bu şekilde boyadım arkadaşlar ve bakın herhangi bir sıkıntı var mı? Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı koltuk yaptık da kırmızı çok kötü durdu be abi. Bunu mavi yapalım. Aynı renk yapalım. Kırmızı çok kötü durdu be arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi rengi çok güzel bir şekilde tutturduk. Burada gördüğünüz gibi çıkıntı var. Bu çıkıntıları eğer gizlemek isterseniz şöyle yapalım. Bir dakika, ayarlamaya çalışacağım şu an, çıkıntıyı gizlemeye çalışacağım.
Şöyle yaparsanız daha iyi olabilir. Yani şöyle biraz daha gizlendi. Burada her türlü çıkıntı duruyor. Bu zaten ilk dersimiz olduğu için çok da umursamayın arkadaşlar. Bunları daha sonradan özel şeyler koyarak, bloklar koyarak gizleyeceğiz. Şimdilik bunları dert etmeyin, tamam mı? Evet, gördüğünüz gibi. Ama şimdi şöyle bir şey var. Ben mesela buraya geldiğim zaman buna oturabiliyorum. Şimdi gelelim buna nasıl oturacağız? Buna oturmamız gerekiyor bizim arkadaşlar. Ne oluyor lan orada? <laughs> Orada ne oluyor? Neyse, evet. Şimdi gelelim buna nasıl oturacağız arkadaşlar. Buradan metremi alıyorum ve bunu iyice içine çökertiyorum arkadaşlar. Hop. Gördüğünüz gibi içine iyice çökerttim bunu. Daha sonra geliyorum ve buradan esnaf taburesini alıyorum ve şu şekilde buraya yerleştiriyorum. Hop. Şöyle buradan move'u 0.5'te yaparsam daha yararlı olacağını düşünüyorum. Yani güzel. Daha sonra bu alttaki ilk koyduğumuz bloğu şu şekilde kapatıyorum arkadaşlar. Hop. Evet. Daha sonra üstüne yürüdüğümde ise gördüğünüz gibi rahat bir şekilde buraya artık oturabiliyorum. Bunu istediğiniz gibi kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi sandalyenin tıpatıp aynısını yaptık. Bu birinci dersimiz. Her şeyden önce bunu yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu yaparsanız birinci dersi başarılı bir şekilde tamamlamış olacaksınız arkadaşlar. Bunu her şeyden önce kusursuz bir şekilde nasıl yapıldığını öğrenin arkadaşlar. Böyle yavaş yavaş robot yapımına kadar gideceğiz. Merak etmeyin. Her şeyden önce basit başlamamız gerekiyor. Basitten zora doğru gideceğiz. Direkt zordan başlarsak pes ederiz, yapamayız arkadaşlar. Önce basit bir koltuktan başladık ve gördüğünüz gibi burada eğimini güzel bir şekilde verdik ve buraya bir koltuk koyduk arkadaşlar. Evet, her şeyden önce bu koltuğu yapmanız gerekiyor. Evet, bu kadardı. Bir sonraki bölümde ise arkadaşlar ne yapacağımı göstereceğim. Bu televizyonda yapabiliriz. Bu televizyon yapımı kolay zaten. Belki de kanepeyi yaparız, hiç belli olmaz. Büyük ihtimalle kanepeyi gösteririm arkadaşlar. Ve bilmiyorum, başka bir şey de gösterebilirim. O yüzden sürpriz olsun biraz. Belki de direkt bunun nasıl yapıldığını gösteririm, yani kendi dolabımın. O yüzden takipte kalın arkadaşlar. Umarım bu ders faydalı olmuştur. Bu ders beklediğim izleme sayısını geçerse, yani 20.000'i geçerse arkadaşlar ikinci bölümünü çekmeyi planlıyorum. O yüzden bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşırsanız, bak kanka böyle güzel yapı yapılıyor diye arkadaşlarınızla paylaşırsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Derslerin devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünlük bu ilk dersimizin birinci bölümünün burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala da kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir build dersinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.